Tanıyalım.
Ben Hüseyin Küçük. Odun yararım. Ekmeğimi odundan kazanırım. Dört çocuğum var. Kimseyle muhtaç olmam.
Peki Hüseyin Bey, özellikle yani bu baltayla ekmek baltanın ağzında diyoruz herhalde.
Evet, balta aslanın ağzında derler. Paltada <laughs> ekmek de paltanın ağzında.
Peki Hüseyin Bey, yani günde ne kadar bir odun yararsınız?
2,5-3 ton.
3 ton. Kaç para alırsınız?
Evet. 600.
600 lira.
Evet.
Maşallah maşallah. Ömrünüzün çoğu böyle odun yararak geçti.
Evet, odun yarmakla geçiyor. İnsan da sağlıklı oluyor.
Geçim sıkıntınız?
Geçim sıkıntısı da çok pek öyle şey değil.
Maşallah. Bu kadar odunları siz mi yardınız?
Evet.
Bunların hepsini.
Evet.
Maşallah. Araklı'nın neresinden?
Araklı'nın İyisi köyündenim.
Kaç yaşındasınız?
1963 doğumluyum, 59 yaşında.
Eşiniz?
Vefat etmiş, Allah yerlerini mekanını cennet etsin.
Çocuklarınız var?
Çocuklar var, en küçük çocuk da çalışır.
Çalışıyor maşallah. Peki Hüseyin Bey, yani millete veya gençlere çalışmak, çalışmak, çalışmak diyor.
Evet, çalışmak. Millet iş yok diye, iş yok diye. Hırsızlık yapıyor. Nasıl iş yok? İş var.
Tamam.
Bu millet yalandan ağlıyor.
Tamam.